Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Bugün sizlerle downhill yapma ve ee, downhill'i uzatma boru takmayı göstereceğim. Gidip motorculardan veya tamircilerinizden e, hep dediğim gibi alıyorsunuz bisiklet e, koltuk borusu diye. Sonra eğer downhill'iniz varsa böyle çakmalı falan olabilir. Bunu direkt geçirip şöyle takabiliyorsunuz. Taktığınız zaman güzel durur. Veya diyelim şöyle bir maşanız varsa üzerine şuraya koyup kaynattırabilirsiniz. Şuraya, şu deliğe koyup kaynattırabilirsiniz. Ben bunu takayım geleyim. Evet arkadaşlar, taktım. Şöyle güzel durdu bence. Ee, size yapabilirsiniz dediğim gibi. Hoş durdu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, ne tür videolar çekeceğimiz hakkında yorumlara yazın. Biz de çekelim.